Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda 900 Türk Lirasına kadar kazanabileceğiniz MEXC borsasının M-Day etkinliğinden bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu videomuzun konusuna şimdi ufaktan geçelim isterseniz. Bu 900 TL'yi nasıl kazanacağız? Bu M-Day nedir? Bundan bahsedelim hızlı bir şekilde. Biliyorsunuz ki MEXC borsasının kullanımı hakkında daha öncesinde bir oynatma listesi çekmiştik. Bu borsa nasıl kullanılır, nasıl para gönderilir, buradaki enstrümanlar nedir, bunları anlatmıştık. Sağ üst köşeye onun kartını bırakıyorum. Buradaki enstrümanlardan, etkinliklerden biri de M-Day. MEXC borsası herhangi bir coin'i veya token'ı listelemeden önce kullanıcılarına bu coin ve token'dan bir havuz ile ödül dağıtıyor. Bunun karşılığında sizden herhangi bir şey almıyor özet geçmek gerekirse, sadece hacim yapmanızı bekliyor aslında borsa içerisinde. M-Day etkinliği özet olarak bu oluyor. Peki bu M-Day etkinliğinde biz ne kadar kazanacağız? 900 TL dedim ve biz bunu nasıl kazanacağız? Bundan bahsedeyim. HIPS dediğimiz coin'i listeleyecek MEXC borsası. Bu HIPS'te de biletlerle bu ödülü dağıtacak. Herhangi bir bilet kazandığınızda 40.000 HIPS kazanacaksınız. 40.000 HIPS de şu anki kur ile 52 dolar yapıyor. Gördüğünüz gibi Hiblocks. 52 dolar da Türk lirası olarak 900 TL gibi bir şey yapıyor. Peki siz buradaki toplam 700 bilet çıkıyor burada. Bu 700 biletten herhangi birini kazanma şansını nasıl elde edeceksiniz? Bundan bahsedeyim. Bunun için şunu yapmanız lazım. 16 Ağustos ile 16 Ağustos 2022 ile sabah 9 ile 17 Ağustos 2022 sabah 9 arası Türkiye saatiyle en az 500 dolarlık bir hacim yapmanız lazım. Yani herhangi bir şurada aşağıda bulunan işlem çiftlerinde al sat yapmanız lazım. Hacminiz ne kadar büyük olursa kazanacağınız bilet sayısı da o kadar fazla. Bu bileti nasıl alabileceğimizden de bahsedeceğim birazdan. Bakın burada zaten işlem hacmi, bilet sayısı gösteriliyor. 500 dolar ile 3000 dolar arası bir bilet alıyorsunuz. 3000 dolar ile 10.000 dolar arası iki bilet alıyorsunuz gördüğünüz gibi. Böyle burayı inceleyebilirsiniz ve bu biletlerden birine eğer çekiliş sonucu çıkarsa, bu M-Day etkinliğinde size çıkarsa 40.000 HIPS alıyorsunuz. Bu da 52 dolar yapıyor. Yani Türk lirası olarak tam 900 TL yapıyor. Biletler ne zaman alınıyor peki? 17 Ağustos gece 12 ile sabah 9 arası burada biletlerinizi alabileceksiniz. Çekiliş sonucunun duyurulması da 17 Ağustos sabah 11 olacakmış. Sizin ama asıl şey yapacağınız süreç, yani bu hacim yapacağınız süreç şurada bakın. 16 Ağustos sabah 9 ile 17 Ağustos sabah 9 arası bu hacimi yapmanız lazım.
Bunu yaptığınızda burada çekilişe katılmaya ve bilet almaya hak kazanıyorsunuz. Peki biletinizi nasıl alırsınız? Bundan da bahsedeyim hemen. Burada bakın MEXC borsasına gelin. Kazan var. MD'ye tıklayın. Tıkladıktan sonra bakın burada zaten HIPS blok etkinliği düşmüş. Daha çekiliş başlamamış gördüğünüz gibi 8 saati var. Hemen çekilişe katılına tıklayın. Burada hem spot işlem tutarınızı hem de marjin ve vadeli işlem tutarınızı görebiliyorsunuz. Burada her bir, ya buradaki 500 USDT'lik, 500 dolarlık, eğer TL dediysem bu 500 dolardır öncesinde de videonun. 500 dolarlık hacminizde bir bilet hakkınız oluyor. Bu bilete de çıkarsa 40.000 HIPS alıyorsunuz. Yani 50 dolar alıyorsunuz. 900 TL gibi bir şey yapıyor şu an. Burada lütfen şunu unutmayın. Hacminizi yaptıktan sonra burada gelip burada şimdi kaydola tıklayıp biletinizi almayı unutmayın. Bu gerçekten önemli. Yoksa katılım sağlayamıyorsunuz. Ayrıca bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Yeni kullanıcılar için bu da. Bu etkinliğe katılabilmek için tabii ki MEXC'de bir hesabınız olması lazım. Eğer hesabınız yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile kendinize bir hesap açabilirsiniz. Avantajlı bir şekilde komisyon indirimleriyle bu alım satımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bakın burada göstermek istediğim başka bir şey ise yeni kullanıcılar için MEXC'de Türkiye'de sınırlı davet etkinliği dediğimiz bir etkinlik var. Herhangi bir referansla geldiğinizde 11 Ağustos ila 20 Ağustos arası 2000 dolarlık bir hacim yaptığınızda referansla gelip aynı etkinlik M-Day etkinliği tarihi içerisinde bakın birbirlerine denk düşüyorlar. 2000 dolarlık bir hacim yaptığınızda 11 Ağustos 20 Ağustos arası spot işlemlerde 5 MX token kazanıyorsunuz. Garanti bir şekilde veriyorlar bunu. Ödül her gün ilk 500 uygun kullanıcı ile sınırlı. Yani her gün 500 kullanıcı 5 MX token kazanıyor. Buna göre denk getirebilirsiniz siz de isterseniz bu alım satımlarınızı ve hacimlerinizi. 5 MX token da 7 dolar yapıyor. Yani en kötü ihtimalle buradan 7 dolarınızı da kazanabilirsiniz. Ayrıca M-Day ile ilgili şunu da söylemek istiyorum. Size hiçbir bilet çıkmasa dahi şöyle bir durum söz konusu burada. Katılım ödülü dediğimiz bir ödül var. Çekilişten herhangi bir bilet kazanamayan, alamayan kullanıcılar sırasıyla sahip oldukları ve kaybeden biletlerin sayısıyla orantılı olarak kalan tokenların ödül havuzundan katılımıyla ödülünü alabilecek. Yani burada ödül havuzundan kalan para, şurada şöyle bir ödül havuzu var gördüğünüz gibi. Kalan para da size aynı şekilde dağıtılacak. Buradan da bir kazancınız olacak. En kötü ihtimalle giderinizi buradan sağlamış olursunuz ve buradan da sağlamış olursunuz. Bir referansla girip kayıt olduğunuzda.
Genel olarak sistem bu şekilde arkadaşlar. Eğer etkinlikle ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz videonun aşağısına açıklamalar kısmına bu sayfanın da linkini bırakacağım. Ayrıca MEXC Türkiye sınırlı davet etkinliğinin de linkini aşağı videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu iki sayfayı da inceleyebilirsiniz. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.